Son zamanlardaki egzersizlerin faydasını gördünüz. Kerem, çok kısa bir iki kelime bir cevap vermek ister misin? Yoksa nasılsa seneye konuşacağız bunları.
Tabii tabii. Yok, çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Fazla uzun bir şey, 1-2 dakikalık.
Sadece bir dakika.
Şimdi sevgili Kemal'in söylediklerinin dışında bir şey ben ne söyledim bilmiyorum aslında. Fakat bir insanın mesela Wittgenstein'in ben sadece otistik olduğunu söyledim. O homoseksüelitesini kattı. Sonra da adamların bilmem nesine göre değerlendirmek çok büyük ayıptır dedi. Ben böyle bir şey demedim ki. Ama Nietzsche'nin frengili olduğunu, demek ki Wittgenstein homoseksüelmiş. Öğrendim, Allah razı olsun yani. Ve spiritual psychology denilen bence bilimle hiçbir alakası olmayan fakat bugün Batı'da kurumsallaşmaya başlayan bölümlerin hepsinin kurucularının da, şimdi bu lafı edeceğim, lütfen yanlış anlamayın çünkü gerisini getireceğim, Yahudi kökenli olduğunu hatırlatmak istedim. Freud da öyleydi. Neden? Çünkü Yahudilik dünyada hem din hem millet olan tek gruptur. Ve Musa'nın dinine inancını kaybeden Yahudiler psikanalizi, spiritual psychology kurmuşlardır. Marx da onlardan biriydi. Burada antisemitizm falan yapmıyorum. Bir bilim adamı ya da bir fikir adamı fikirlerinin nereden neş'et ettiğini, nasıl ortaya çıktığını ve neden bunlar ortaya çıktığını araştırmak da bir bilim adamının görevi. Onları araştırmadan o insanları anlayamazsınız ki. Sonuç olarak toparlayacağım. Birazcık da beni biraz böyle showman gibi takdim etti. Renkli şeyler. Evet, benim derslerim renkli geçecek, beklerim. Ama ben size hurafe anlatmam. Kimseleri de çamur attığımı düşünmüyorum. Çok teşekkür ederim.
Doksat'a da çok teşekkür ediyoruz. O arada bir böyle politik görüşlerini de karıştırır. O tuzağa düşmeyin sakın. Yani o ayrı. Onları ayıklayın. Tabii farkına varmadan ciddi bir şekilde sevgili Kemal'e de epey, hadi amiyane tabirini söylemeyeyim, hafif kelime, taş attı. Öbür üç harfli kelimeyi söylemiyorum. Tabii Kemal'e söz hakkı çıktı. Aslında zaman kısıtlı olmasa Kemal'e Kerem, Kerem'e Kemal, Kemal'e Kerem cevap verirken 300-500 sene sürebilir bu tartışma. O nedenle ben önce sevgili Kemal'e bir söz hakkı veriyorum. Sonra ruhsal duruma ve zamana göre tekrar Kerem'e de bakacağız.
Değerli arkadaşlar, bilim veya bilimden söz etmek bizi heyecanlandırmıyorsa o zaman bu işi bırakıp gidelim. Heyecan ve coşku, arayış, tecessüs duygusu bilimin özünde vardır, düşüncenin özünde vardır. Dolayısıyla burada bahsettiğimiz düşünce adamlarına ben doğrusu bu tecessüs duygusu ve bir şeyler öğrenme gayretiyle bakıyorum. Ama efendim Wittgenstein'ın homoseksüel oluşu, efendim Paul Feyerabend'in Karl Popper'ın Yahudi oluşu, Nietzsche'nin nörofrengi oluşu, bütün bunlar düşünce verimleri açısından bizi hiç ama hiç ilgilendirmez. Bunlar basit dedikodulardır bunlar. Gördünüz mü siz onların kökenini, şeyini? Hayır. Bunu duyarsınız, sağda solda yazılır. Biri öyle der, biri böyle der. Ama insanları sadece soyları, nesepleri, cinsel tercihleri, dini inançlarıyla yargılayamazsınız. Böyle yaparsanız düşünceden uzaklaşırsınız. Ben burada Kerem Doksat'la sağlam bir tartışma yapabileceğimizi düşünüyordum. Fakat karşımda zayıflamış bir rakip buldum işin doğrusu. Yanlış anladınız. 12 kilo kaybetmiş. Evet. Neslin beni de çekiyorsun değil mi? Evet. Değerli arkadaşlar. Kerem Doksat'ın dünya görüşü az önce gördüğünüz gibi benim eleştirdiğim pozitivist dünya görüşü. Yani onları başında zaten 5 madde halinde özetlemiştim. O 5 maddeyi değişik slaytlar halinde size sundu. Gerçi slaytları renkli değildi ama kendisi epey renkliydi. Bol dedikodu, bol anekdotla konuşmasını renklendirdi. Ben Ertan Tezcan'a dedim ki çok iyi bir transfer yaptın. Öğrencileri gerçekten eğlendirerek onlarla konuşabilen bir öğretim üyesi transfer ettin. Yani onları yanlış anlama ya, kötü kötü bakma. <laughs> Kötü bir şey söylemiyorum. Yani güzel bir şey, bu bende olmayan bir şey. Yani ben de sizi güldürebilmeyi isterdim kendi konuşmamda. Evet, yani bu...
Kemal, hemen seni de alalım. Yani sana da bir teklifte bulunalım mı? <laughs>
Evet, eyvallah. Tabii memnuniyetle ara ara gelirim. Şimdi Arkadaşlar, değerli Kerem Doksat'ın bilim ve din ilişkisi, bilim ve inanç ilişkisi üzerine söyledikleriyle epey uzun uzun müzakere edebilirim. Önümüzdeki sene kendisi arzu ederse bu salonda bilim ve din ilişkisi üzerine yine bir panel yapabiliriz. O zaman daha ayrıntılı olarak görüşlerimizi belki paylaşırız. Fakat ben tabii şu önermeye hiç doğru bulmuyorum ve bilim tarihi de zaten bunun aksi yönde sayısız önermelerle dolu. Bilim adamları içinde inanç sahibi olan, başta Einstein, pek çok insan var. İnanç sahibi olmak, inanmak, Tanrı'ya inanmak, şu veya bu dine inanmak insanın bilim yapmasının önünde asla bir engel değildir. Bazen oradan çok yeni ilhamlar da alabilir insanlar. Yakınlarda geçtiğimiz hafta sonu Londra'da kitapçılara dolaşıyordum. Orada çok ilginç bir kitap aldım. Spirituality and Psychiatry diyor. Yazarı kim? Yazarı İngiliz Kraliyet Cemiyeti'nin bir önceki başkanı olan ve bizim sahamızda Symptoms in the Mind diye zihinsel semptomlar denen bir kitabın, çok önemli bir semiyoloji kitabının yazarı olan Andrew Sims. Yani biz artık bu konuları klasik pozitivist anlayışla ele almaktan vazgeçmek zorundayız. Dünya buraya doğru gidiyor. Yani maneviyat araştırmaları, spiritüalite araştırmaları, psikiyatride, psikolojide, her sahada kendini gösteriyor. Ha bir şey çıkar, çıkmaz. Beyin araştırmalarına gittik, çıkmadı. Buradan çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Ama bu da bilimsel yöntemin içinde kendine yer bulabilir. Benim bahsetmeye çalıştığım işte o çoğulcu bakış bu. İnsanların anlam dünyasında din çok merkezi bir rol oynuyorsa, ritüeller merkezi bir rol oynuyorsa niye onu bilimin nesnesi kılmayacağız? Yani biz orayı Freud'un bize bıraktığı mirasla efendim bir nevroz şeklinde görüyoruz diye onu bilimin inceleme konusu yapmayacak mıyız? İşte benim söylemeye çalıştığım, yani ifade etmeye gayret ettiğim, kıyısında dolaştığım şey şu: bilim o kadar renkleniyor ki, bilim o kadar şenleniyor ki, bilimin girmeyeceği, dolaşmayacağı, ihata etmeyeceği, alışverişe, diyaloga girmeyeceği hiçbir yer kalmadı artık. Bakın Mehmet Hakan Türkçapar'ın mesela uzmanı olduğu kognitif terapi bugün Budizmle bir dirsek teması halinde Budist öğretileri içine alarak yepyeni bir takım açılımlar yapıyor. İşte Acceptance and Commitment Therapy gibi değişik açılımlar yapıyor.
Dünya yerinde durmuyor. Kainat 100 yıl önceki kainat değil, 500 yıl önceki Newton'un kainatı değil. Dolayısıyla yeniliklere, farklı seslere, farklı seslerle iletişim halinde olmaya açık olmamız lazım. Dünya değişiyor, o çoğulluğu içimize almamız lazım ve şu bilimdir, bu değildir, bilimde şu olur, bu olmaz tarzı toptancı yargılardan uzak durmamız lazım. Hepinize çok teşekkür ederim.